Peki aman diyeyim. Neyse Batu böyle diyor. Ayça tık tık yükseliyor. Ama Batu bakalım nasıl yükseliyor, ivmesine. Bir bakalım şimdi.
Batuhan çocuk elime doğdu, öyle söyleyeyim.
Ne güzel.
Kızımla e, bir buçuk yaş araları var. E, ablasıyla benim kızımın arasında beş ay fark var. Üçü hepsi bir arada büyüdüler.
Ne güzel.
Bizim aile de hep böyledir, bir arada aynı yerlerde otururuz.
E, çok iyi. Hala aynıdır. Evet, biz çok mesela elti, şimdi kızlara söylediğimi tekrarlıyorum ama aynı şeyler. Elti gemisi yürümez derler ama biz mesela beş elti, yedi eltiyiz ama beş elti birbirimize bu şekildeyiz.
Şimdi
Çocuklarımız da aynı şekilde. Mesela bana Hazal şey, Ayça şey dedi, sevgi istiyorum. Hani sevgiye, ilgiyi severim dedi.
Ama bir e, yeşil ışık bekliyorum. Benim şimdi altımda altı yüz beygirlik bir araba var. Kırmızıdaydı, sarı yandı, sarıdayım ben şu an.
Sarıdasın.
O yeşil yandığı an tam gaz basıp gideceğim.
Gideceğim tabii. De ben ona şöyle söyledim. Yani Batuhan'la bir şeyler olursa sevgiye fazlasıyla doyacaksın.
Ya altı yüz beygir araba, altı yüz beygir. Sarıda duruyorum, tam gaz. Yani tık tık falan değil yani. Bayağı gaza basacak.
Bayağı almış gidiyor Batuhan.
Yani Beşinci viteste kaldırabilse arabayı öyle kaldıracak yani.
Öyle gidecek.
Hani öyle gözüküyor. Ben severim vallahi kararlı insanı. Sonunda insan çünkü ilk kararına döner karşısındakiyle ilgili, biliyor musun? Eninde sonunda. Hep size anlatmıştım galiba. Nasıl evliliğin e, ne, meye karar verdin diyor. Yeni boşanmış bir kadın annesine. Üniforması içinde baban çok yakışıklıydı evladım diyor. Bu kadar işte, o anki elektrik, o göz teması bitti.
Bitti.
elli sene evlilik. Ama yürütmeye gönlü var. Anlatabiliyor muyum? Ee, ne yapıyoruz? Işıklar ne renk şimdi?
Sarı sarı hala.
Güzel ama sarı.
Sarı.
Sarı, sarı cepte, kırmızı değil. Güzel.
Yeşil de değil, kırmızı da değil, sarı.
Sen Batuhan memnun kaldın mı bugün? Yengenin ziyaretinden, Ayça ile diyaloğundan genel olarak.
Ee, yengem geldiği için öncelikle çok mutlu oldum. Ayça'yla yaptığı muhabbetleri de izledikten sonra bir tık daha gene tıklar konuşuyor, mutlu oldum. Öyle şu an heyecanlıyım. Ayça heyecanlandırıyor yine her zamanki gibi beni. Mutluyum.
Çok güzel bir şey heyecan duymak. O evde herkes heyecan istiyor. Güzel. Allah karşılığını buldursun inşallah hepinize.
Amin inşallah.
Beyler bir şey diyeniniz var mı bu konuyla ilgili veya bana veya kızlara?
Allah hayırlısını versin.
Öyle mi diyorsun?
Yani.
Adnan'a bak, Allah hayırlısı olsun.
Ednan'ım konuştu.
Adnan'ımız konuştu. Peki o zaman benim diyecek bir şeyim kalmadı. Birazdan on iki saatte doluyor. Haftanın birincilerini ilan edeceğiz biliyorsunuz yarın.
En güzelini söyledim daha.
Evet.
Orada görüşürüz. Bakalım izleyicilerimiz bu hafta kimi seçecek, kime oy verecek? Yani sizler efendim. Biliyorsunuz artık internet üzerinden daha kolay bize ulaşıp e, en beğendiğiniz adaylarımıza orada puan verebiliyorsunuz. O zaman korumalarda görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. on iki saatiniz az sonra dolar. Beyler hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz Seda Hanım.
Ben neden hayırlısını diledim? Burada gaza basıp gidip duvara çarpan arkadaşlar çok oldu. Ondan dolayı hayırlısı dedim ben. Allah kaza bela vermesin. Allah.
Ya kaza kaderin önüne geçemeyiz. Duvara çarpacağımız varsa da çarparız ama şoförlüğüme güveniyorum Adnancığım.
Allah, Allah tekerine zeval vermesin. Şoför iyidir de arabada arabayla ilgili sıkıntı çıkarsa Allah tekeri mekeri patlar, Allah muhafaza.
Yani ya Allah hayırlısını versin.
Heh?
Teker patlarsa zaten yapacak bir şey yok.
Allah hayırlısını. Yani ben söylenilebilecek en güzel sözü söyledim.
Ama teker de benim kontrolümde. Benim tarafımdan patlarsa evet.
Patlaması mı?
Yani bir taşın üstünden geçerim.
Yok güzel. Yok güzel bir şey söyledi. Allah hayırlısını versin dedi.
Bir şeye basarım.
İyi dedi yani.
Tabii tabii. Her
Kardeşim
Her şeyin hayırlısı abi.
şeyin hayırlısı canım o.
el yapımı bu, Allah yapımı değil ki araba.
Of of.
Allah hayırlısını versin.
Hepimize.
Allah hakkınızı hayırlısını versin kardeşim.
Amin cümlemizin.
İnşallah güzel şeyler olur
Cümlemizin. Aynen.
Yalnız iki tane isim olmuş.
herkes için.
Hangi Semih?
He?
Hayırdır Semih?
Bence Murat.
Bence Murat. Bence.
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 La, La Bebe Adnan.
Eser neydi?
La Bebe Adnan.
Eser neydi?
Goddammit Eser.
Goddammit Eser.
Emre?
You know Eser.
He, öyle bir dünya yok Emre.
He? Olur bak. Öyle bir dünya yok Emre.
Öyle bir dünya yok Emre.
Ha, a, yok, amenna Emre.
Amenna'yı ben demem kardeşim. Ben öyle bir dünya yok derim.
Şimdi
Öyle bir dünya yok.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.